Selam Başaklar, nasılsınız? İkinci yeni tarottasınız. Hoş geldiniz. Aylık açılım. <laughs> Onu çoğaltmaya çalışıyorum yani. Aylık 2-3'e falan çıkarmaya çalışıyorum ama zor. İnanın yoğunum. Elimden geldiğince zaman ayırmaya çalışıyorum kanala. Bakalım zaman ne gösterecek. 3 kart yakın geçmiş, 3 kart şu anki durum, 3 kart sizin kendi enerjiniz. Genel açılım bütün başaklar için anlam ifade etmeyebilir. Eğer öyleyse yükselen Ay Venüs burcunuza da bakabilirsiniz. Kanala yeni gelenler varsa hoş geldiler. Umarım beğenirsiniz, paylaşırsınız, abone olursunuz. Ne bileyim işte yorum bırakırsınız filan. Başakları seviyorum. Onlara çok takılıyorum sevdiğim için. Çünkü bende de başaklık var. Ay burcum Başak. Onlar kadar gıcığım. <laughs> Haydi bakalım Başaklar. Tabii ki bir Başak kartıyla açacağız. Çalışıyorum. Ben çalışkan bir insanım. Tılsım sekizlisi. Maşallah. Of, ortaya karış. Bütün sekizli kartları aldınız. Kılıç ikilisi, kapı kartı, karar kararsızlık, uhrevi gözünü kapatmış şekilde ne olup ne bitecek, ne olacak bu memleketin hali, dünyanın halini diyor adeta. Yakın geçmiş tılsım sekizlisi, kılıç dokuzlusu ve kılıç onlusu. Şu anki durum kupa sekizlisi, tılsım kralı, kılıç sekizlisi. 3-8. Değnek sekizlisi gelecek mi bakalım. Kendi enerjiniz, tılsım altılısı, yıkılan kule, kupası. Şimdi kendi enerjiniz enteresan ama ben anlıyorum şuradaki kompozisyonun neden çıktığını. Özetleyeceğim. Ek desteğe de hiç başvurmayalım. Gidelim isterseniz. Kısa yoldan. <laughs> Var bir şeyler. Siz aradığınız dengeli ruh halini getiren, toksiklenme ihtimali olmayan, sizi huzursuz etmeyen, böyle düşündüğünüzde dudaklarınızı, tırnaklarınızı yemediğiniz biri, kendinizden ödün vermek zorunda hissetmediğiniz biri var. Aşkla yüceltiyor sizi ya da böyle bir potansiyel var. Siz onu yücelteceksiniz falan ama ortadaki kule kartı ben konforumdan olur muyum diyor. Yani Başak'ın o hayta kafaya takan yapısı, analitik tarafı ortaya çıktığında belki de hop şu kompozisyona varıyoruz. Ya da böyle bir yıkım anı oldu. Çok ihtimal vermiyorum çünkü arada yani şöyle bir şey olsaydı diyebilirdim. Gitmiş aşk teklifi falan ama umduğunuzu bulamamışsınız gibi gibi gibi. Ben onu şuna yoracağım. Sizin aşka dair, ilişkilere dair, hayata bakış açısına dair kurduğunuz bütün düzeni alt üst eden bir potansiyelle karşılaştınız. Hani olur ya, aşk neymiş arkadaş ya, işte insanlara şaşırıyorum aşka, bence uydurma filan. Ha pat diye aşık olursunuz. Etrafınızdakiler de bakar, ha bak büyük konuşanın başına ne gelir. Böyle bir şey sanki oradaki.
Önce kendi enerjini açıkladık. Şimdi gelelim buraya. Çok çalışıp, çok didinip, çok yorulduğunuz, uykularınızı kaçırdığınız, uykularınızın kaçmasına da neden olan bir ihanetin olduğu bir kompozisyon var orada. Yani ilişkilere iş gözüyle bakıp ne bileyim emek veriyorum ama aradığımı bulamıyorum enerjisi o bana kalırsa. Yani açık açık bir kazık yeme falan değil de olmuyor. Ya bir türlü olmuyor denilen bir enerji. Olmuyor dediğiniz, <laughs> olmuyor dediğiniz yerde de işte her şeye arkanızı dönüp gitme isteği, duygusal anlamda bir terk edilmişlik. Çünkü tılsım sekizlisinin amacı tılsım kralı olmak. Kendini tekrar işe verme. İşe verdiğiniz anda da tekrar bir döngü. Ya ben ne yapıyorum? Hayatı sorguluyorum. Sorgulamaya başlayayım. Bu ereğim ne? İş nereye kadar diyen bir enerji sanki. Beni de boğdunuz yemin ediyorum. Bu ne ya? Aa, risk alın bak. <laughs> Yani. Bakalım ek desteğiyle ne kadar kurtaracaksınız Başaklar. Hiç ümidim yok sizden ama. Jüpiter Balık burcunda. Balık sizin 7. eviniz, ilişkiler eviniz. Bunu değerlendirin. Tılsım sekizlisi niye orada bakıyoruz hızlıca. Denge kartı, ölüm kartı ve tılsım yedilisi kartı. Emek veririm, bir şeylere emek koyarım ama bu bana huzuru, bana dengeyi getiren ve beni ya çok hiç oturtamıyorum. Yani tam oturtacağım yerde havada kalıyor. Şimdi ölüm kartının oradaki anlamı dengenin yanına gelmesi ile enteresan. Şimdi orada biten bir şey yok. Orada transformasyonunuzu anlatıyor sizin ama yanlış bir transformasyon süreci içerisindesiniz. Yani bu maddeye kafanızı, paraya, iş hayatına gömerek olacak bir transformasyon değil. Bu kalbinizi, ışığınızı, kendinizi, özünüzü gördüğünüz yerde başlayacak bir transformasyon. Bilmem anlatabiliyor muyum? Kılıç dokuzlusuna gelelim şimdi. Uyku kaçıran ne? Güneş, tılsım beşlisi, kupa kraliçesi. Şu kupa asının götürüleceği kraliçe ve onu düşündüğünüzde hayatınıza sunması mümkün olan gün ışığı. Ortada buz gibi patlayan bir tılsım beşlisi. Bu beni yokluk enerjisine götürür mü? Ava giderken avlanır mıyım düşüncesi. Eğer gittiğiniz yeri av olarak düşünürseniz avlanma ihtimaliniz elbette ki %90 var böyle bir ihtimal. Niye gittiğiniz yeri av olarak görüyorsunuz ki? Yani ilişkileri, potansiyelleri av, avlanma mantalitesi üzerinden yorumlarsanız zaten orada başlıyor problem. Atın bir tarafa, güneşi görün, kupa kraliçesini görün, tılsım beşlisini görmeyin, yokluk enerjisine kendinizi götürmeyin, onu size çağırmayın. Kılıç onlusuna bakacağım şimdi.
Bunu hep söylüyorum ama bunu hepimiz yapıyoruz insanoğlu. Ben de siz de. Tılsım dörtlüsü, kılıç yedilisi ve kılıç dokuzlusu. O kadar buradasınız ki Başaklar. Yani kartlar burada birbirini tamamlıyor bu kartlar. Buradaydı kılıç dokuzlusu, kılıç onlusunun üzerine tekrar geldi. Kendinizi kandırdığınız kılıç yedilisi kartı geldi. İçinize döndüğünüz yerde ben neden bu enerjiden çıkamıyorum, uykusuz geceler dediğiniz yerde ben de size derim ki bundan beslendiğiniz için bu uzaklaşmıyor sizden. Kılıç yedilisi tam doğru söylüyor bana. Kupa sekizlisi, değnek dokuzlusu, tılsım ikilisi, değnek kralı yandaki kart. Hep böyle gidiyorsunuz ya. Wow. Ya bir sonraki kartı alıyorsunuz ya da bir sonraki kartın üzerine bir önceki kartlar vesaire geliyor tekrar. Motivasyon ama yokluğa kendini adayan bir motivasyon. Duygusal anlamda kendinizi irrite ettiğiniz, çektiğiniz yerde tılsım krallığına dönüyorsunuz, evriliyorsunuz. Başak'ın evet en iyi yaptığı şey iştir. Çok iyi gerçekten de kendilerini, özlerini, hayatlarını, işlerine adayan insanlardır. Adanmışlık duyguları vardır. İlişkilere de biraz o açıdan bakarlar. Tılsım ikilisiyle sanki bunu yakaladığınızı ben düşünüyorum. İlişkilere de veya duygusal konulara da bu gözle bakmanız acaba doğru mu? Bunun muhasebesini yapıyor olduğunuza yoracağım. Şimdi geliyorum Tılsım Kralı'na, iki kere geldi. Tılsım Kraliçesi, Değnek Ası, Tılsım Prensi. İlk defa bir kanal açtınız bana. Çünkü burada bir dürüst başak gördüm. Ha, bu yalancı başak anlamına gelmiyor. Dürüstlük ne biliyor musunuz? Bakın şu. Ya ben çok da fazla gönül işlerinden anlamıyorum. Yani aşk filan şudur budur, kupa kartları filan. Tamam. Bunu dediğiniz yerde aslında dürüstlük yapıyorsunuz. Benim baktığım şey diyorsunuz ki Tılsım Kralı'nı tamamlayacak Tılsım Kraliçesi. Ben bundan anlarım arkadaş. Benim hayata bakış açımı tamamlayacak. Opera seviyorum, opera sevecek. Türkü seviyorum, benimle türkü dinleyecek bir feminen meskülen enerji birlikteliği. Benim istediğim bu. Hayattan başka da bir beklentim yok diyorsunuz. Hah, ne güzel. Bunun üzerine gelen kartlar bunu okey dedi. Tılsım Prensi'nin gelmiş olması da güzel. Bu başlangıca hazırım diyor. Yani ben patronluk koltuğumda oturup beklemeyeceğim bu kraliçeyi. Prense dönüp arayışa gireceğim diyorsunuz. Peki risk alacaksınız. Değnek asıyla da buna karar verdiğinizi görüyorum. Değnek kılıç sekizlisi, güç kartı, tılsım altılısı kartı ve değnek ikilisi kartı. Tılsım altılısı geldi mi size? Yok. Bir önceki boğalarda vardı herhalde. Ay, biraz uykum geldi. Enerjim düştü.
Sabote edilen yer neresi? Sabote edilen yer Tılsım Kralı'nın Tılsım Kraliçesini bulma endişesi. Bunu da ben çok böyle hım kım yani ya şimdi tılsım nasıl söyleyeyim? Tılsım altısı çok güzel bir karttır. Hep verici olmaktan çıkıp eşitliği yakalayan ve güzel bir birlikteliğin aslında dengeye oturtulmuş bir ilişki olduğunu anlatır. Ama bunu hesap kitapla yaptığınız anda zorlamaya girer. Güç kartı biraz bana bunu söylüyor. Bunun üzerine çok odaklanmayın. Eğer buna çok baskı yaparsanız bu sefer nasıl diyeyim, umarım anlatabiliyorumdur. Rahat bırakın ya. Ya o kendiliğinden olacak bir şeydir o eşit şekilde alıp verme. Birini karşınıza alıp bak seninle ben bir ilişkiye başlayacağım ama benim verdiğim kadar sen de bana vereceksin. Böyle bir şey değil bu. Karşınıza çıkacak kişi de otomatik olarak bu enerjiyi yakalarsınız ya da yakalayamazsınız. Anlatabiliyor muyum? Kafanızdan çıkarın yani böyle ilişkiler böyle oturup matematikle hesaplanacak şeyler değil diyor bu kartlar. Tılsım altılısına şimdi bakalım. Ha burada gelmiş size. Ben de kime geldi diyorum. Size gelmiş o zaman. Sizin kendi enerjiniz. Ha şimdi güzel oldu bak. Adalet kartı. Ha işte bu dedim ya hesaplı kitaplı olacak bir şey değil. Bunu aslında o kadar zekisiniz ki biliyorsunuz. Bu kendiliğinden oluşturulacak bir adalet terazisi. Bunu da araştırıyorsunuz. Yavaş da olsa olsun diyorsunuz. Yani buna gidecek yolda her şeye hazırım. Yavaşlıkta kabulüm. Yıkılan kuleyi çok merak ediyorum. Ne o sizi o ruh haline çeviren ya da oradaki o konfor alanından çıkış. Son hüküm tılsım ası değnek şövalyesi. Hah. İşlerin hızlandırılma olasılığı. Karar vermeniz bekleniyor olabilir. Ya da bütün bu bunalımdan, bütün bu havayı dağıtmak adına ya ben bir an önce karar vermeliyim. Ama acele etmeyin derim. Değnek şövalyesi orada çünkü bana acele ettiğiniz takdirde bir şeylerin çok böyle beceriksizlikle elden kaçırılabileceğini söylüyor. Çünkü orada çok güzel bir şey var, potansiyel var tılsımasıyla. Şimdi kupasına bakacağım. Şu aşk enerjisini biraz açın bana lütfen. Aziz kartı, Kılıç Şövalyesi ve Star kartı. İki tane büyük arkana kartı geldi orada. Ümit, güzel bir ümit, sağlam bir ümit. Aziz'e bakarak söylüyorum Aziz kartını. Ve potansiyeli olan bir ümit. Yani Şimdi Aziz ve Star ikisi de öyle idealize edilen kartlardır ki yani havadadır bunlar. Ama orada bunları yere indiren kılıç şövalyesi var. Sanki başlanacak gibi bir şeylere. Bu kararı alıyor gibisiniz en azından. Kılıç ikilisine bakacağım şimdi. İki kere gelmişti zannedersem. Bakalım. Aşıklar, kılıç üçlüsü ve kupa sekizlisi. Boğayla siz de paralel gittiniz ya da teraziyle. Çok net. Yani kararsız kaldığınız yer gönlünüzün sizi çağırdığı bir aşıklar enerjisi. Ama ne zaman ki acı çeker miyim korkusu aklınıza geliyor, arkanızı dönüp gitmek istiyorsunuz. Korkaksınız. Destenin dibinde kupa ikilisi. Umarım harcanmaz. Benden bu kadar Başaklar. Seviliyorsunuz. Yorum bırakın, beğenin, paylaşın. Sevgiler, bay bay.